Bisiklet nedir? Bisiklet iki dairecikli ya da popüler olmayan eski adıyla velosiped, tez ayak, motorsuz veya elektrik motorlu, iki veya üç tekerlekli, pedallı, bazen elektrik motor destekli, insan gücü ile ilerleyen bir ulaşım aracıdır. Tarihçesi. Tarihteki ilk iki tekerlekli taşıt bin sekiz yüz on yedide Alman Karl von Drais tarafından icat edildi. Drais, icat ettiği Drezin adlı aracı daha hızlı hareket edebilmek için kullandı. Binici pedal öncesi dönemde ayağını yerden iterek ilerliyordu. Araç zaman içinde geliştirilerek bugünkü bisiklete evrildi. Bisiklette neler var? Amortisörlü maşa özellikle dağ bisikleti ve şehir bisikletlerinde kullanılır. Yol bisikleti ayakkabıları, dağ bisikleti ayakkabıları, triatlon ayakkabıları, ayakkabı yedek parçaları. Bisiklet nasıl bir spordur? Bisiklet, iki tekerlekli bisikletin gelişmesi sonucunda ortaya çıkmış bir spor dalıdır. Eğlence, ulaşım ve yarışma amacıyla bisiklet sürmenin giderek yaygınlaşması bisiklet sporunu daha da geliştirmiştir. Bisiklet kuralı nedir? Madde otuz yedi. Bisiklet kullananların on bir yaşını bitirmiş olmaları, bedensel ve ruhsal bakımdan sağlıklı bulunmaları zorunludur. Madde elli üç. Sağa ve sola dönüşlerde sürücüler kurallara uygun olarak geçiş yapan bisiklet yolundaki bisikletlilere ilk geçiş hakkını vermek zorundadırlar.